Lezzetin doğru adresi Mavi Köşe Kahvaltı ve Izgara. Kandıra Hizmet Yolu 4. kilometre. Telefon 0262 551 21 71.
Teşekkür ederim. Ben Nail Çiler, Gebze Ticaret Yönetim Kurulu Başkanı.
Hangi sektörde hizmet veriyorsunuz?
Aslında ben eğitimciyim. Sonradan ticarete atıldım. Gebze'de 83 yılında, 1983 yılında ilk kurulan dershanenin kurucu müdürüyüm. Bugünden beri de bugün ticaretin içindeyim. Şu anda otomotiv sektöründe, sigorta sektöründe ve kitabevi sektöründe iş yapmaktayım.
Peki 2014 yılını bize değerlendirir misiniz?
Şimdi 2014 yılı biraz belki büyümede ağır geçti. Aslında bu şekilde büyümenin de işsizliği biraz önlediğinin farkında olmamız lazım. Ama uzmanlardan edindiğimiz bilgilere göre, gelen verilere göre 2015'in 2014'ten daha iyi geçeceğini tahmin ediyorum.
Peki 2015 yılından sanayicilerin ve ticaretle uğraşanların beklentileri neler?
Şimdi biliyorsunuz hem ticaret olsun hem sanayici olsun 2015 yılındaki genel seçimler var, önümüzde bir genel seçimler var. Bu genel seçimlerde hükümet yetkililerden aldığımız duyumlara göre bir seçim bütçesi yapılmayacak. Bu sevindirici bir haber. 2015'in demin de söyledim ya, 2014'ten daha iyi geçen tahmin ediyoruz. Faiz verileri biraz düşmeye başladı. Belki bu çok cüzi bir düşüştü, bizi pek sevindirmedi ama ikinci çeyrekte biraz daha düşeceğini tahmin ediyorum. Zaten şu şekilde konjonktürde de bu şekilde gidiyor. Biz büyümeye de biraz hedef koyduk kendimize. Normal büyüme bir katsayısı geldi. Ondan da sadece beklentisi iyi şu anda.
Peki Gebze Ticaret Odası son zamanlarda ne gibi projelere imza attı?
Şimdi ticaret odalarının görevli üyelerinin hak ve menfaatlerini korumak gibi olsa da yaşadığı kente sosyal anlamda bir şey katmaktır. Bu sosyal anlamda biliyorsun son zamanlarda özellikle hem görsel hem yazılı basında işittiklerimiz hep madde bağımlılığından ölen gençlerimizde, madde bağımlılığından dolayı kötü yola düşen, kötü alışkan eden gençlerimizde. Biz biliyorsun madde bağımlılığı kullanırsan kullanılırsın. Yani aklını kiraya vermek gibi bir projemiz vardı. O proje kapsamında şu anda 8500 öğrenciye ulaştık. Bölgemizdeki öğrencilere. Sömestr tatili araya girdi. Sosyal boyutta sömestr tatilinden sonra devam edeceğiz. Hedefimiz en az 10.000 öğrenciye ulaşmak. Zaten bu Dünya Gazetesi'nde, Radikal'da, Hürriyet, Ulusal basında da gündem oldu. Gebze Ticaret olarak iyi projelerimiz var. Bir diğer projemiz demin toplantıda da açıkladığım nitelikli eleman, ara eleman bulma sıkıntımız vardı. Bunlarla ilgili Gebze'de, Gebze OSB'nin içinde 21 dönüm üzerine bir modern meslek lisesi yapıyoruz. En kısa zamanda temelini inşallah atacağız. Sizleri de davet edeceğiz. Çok modern bir meslek lisesi kazandıracağız. Bu bizim dönemimizde arkadaşlarımızla yaptığımız ikinci okul olacak.
Ensar Alüminyum Yenişehir Mahallesi Otogar Karşısı İzmit. Telefon 0262 325 40 80.